Dikkat! Selam! Dur! Şehit merasim belgesi! Var! Hazır ol! Selam! Dur! İleri! Bak! Sağa! Sola! Var! Koşar adım yerlerinize! Marş marş!
Yürütmekte olduğumuz görev sebebiyle kimi zaman bir kahpe pusuda, bir keşif gözetleme görevi sırasında bir operasyonda şehadete eren birçok personelimiz olduğu gibi bazen de böylesine kendini bilmez, hukuka tanımayan, hukuka uygun yaşamasını bilmeyen birisinin sebebiyet verdiği bir olay nedeniyle de maalesef şehadete erebiliyoruz. Üzgün müyüz? Evet, üzgünüz. Kırgın mıyız? Evet, kırgınız. Kırgınlığımızın sebebi sadece şu. Devlet kırgın olmaz zira. Ama kırgınlığımızın sebebi sadece şu. Biz önlenebilir bir sebepten dolayı çok sevdiğimiz, saydığımız ve bu takımın bir parçası olmaktan şeref duyduğumuz bir meslektaşımızı maalesef kaybetmenin hüznünü yaşıyoruz. Bu sebeple istediğimiz, dilediğimiz bir tek şey var ailelerden. Lütfen hukuka, yasalara uymak amacıyla ve bu bilinçle yetiştireceğimiz çocuklarla ülkemizin yarınlarını güven altına almalıyız. Eğer hukukun, karşılıklı saygının, toleransın, hoşgörünün ve bizim özgürlük sınırımızın, diğer vatandaşlarımızın, diğer kişilerin, doğanın, çevrenin ve hayvanların özgürlük sınırlarının başladığı yerde bittiğini bilirsek ve kurallara uygun yaşama arzusu kararlılığıyla yetiştirilebilirsek eğer, o zaman çok daha iyi seviyelere, çok daha medeni seviyelere hep birlikte taşıyacağımızdan emin olabilirsiniz. Bizim varlık sebebimiz sizin ikametinizde huzur içerisinde yaşamanız, araç içerisinde huzur içerisinde yolculuk yapmanız, iş yerinizde güven içerisinde ticaretini, kamu görevlisiyseniz kamu müesseselerinde bu görevlerinizi huzur içerisinde güvenle ifa etmeniz. Asker, jandarma, sahil güvenlik, deniz kuvvetleri ve diğerleri olmak üzere kara kuvvetlerimiz, hava kuvvetlerimiz, Bütün bu silahlı güçler, bütün bu kolluk teşkilatının bir tek amacı var. Ülkenin bölünmez bekasını sağlamak, vatandaşlarımızın huzur, güven ve sükununu temin etmek. Bunu yaparken can veriyor, şehit oluyor muyuz? Evet oluyoruz. Gazimiz var mı? Evet var. Bizim vatandaşlıktan tek isteğimiz hukuka uygun, öncelikle aile içerisindeki hukuka uygun, sonra okulda hukuka uygun, sonra cadde ve sokakta hukuka uygun çocuklar yetiştirmek ve ülkemize anayasanın ve yasaların koyduğu sınırlar içerisinde görevimizi yaparken müthiş bir moral ve motivasyon desteği almak. Bunun dışında hiçbir arzumuz yok. Sadece vatanımıza, bayrağımıza, milletimize ve sizlere layık olmaya çalışıyoruz. Sevgili meslektaşımızı sonsuzluğa uğurlarken ailesini emanet kabul ediyoruz ve bu emaneti de bu teşkilat var olduğu, ezanlar susmadığı, bayrak dinmediği sürece biz ve bizden sonraki polis kuşakları elbet sahip çıkacaktır. Hepinize en derin saygılarımı sunuyorum. Hepimizin başı sağ olsun.
Hepimizi derinden üzen bir hadiseden dolayı şehadete yürümesi de bizim için ayrı bir hüzün oldu. Ben buradan tabii ki ailelere özel olarak seslenmek istiyorum. Gecenin o saatinde 16 yaşında bir çocuğunun nerede olduğunu, ne yaptığını bizim ailelerimizin takip etmesi lazım. Ailelerimizin bilmesi lazım. Bakın o bizim şehadete yürüyen polisimiz kendi canını feda ederek o uygulama noktasında belki daha fazla onun o haliyle belki başka ailelerinde canının yanmasının önüne geçerek kendi canını feda etti. Bizim bunu iyi idrak etmemiz, iyi bilmemiz lazım. Başka acıların yaşanmaması adına ailelerimizin artık çocuklarına, gençlerine, hele hele gecenin o saatlerinde nerede olduğunu, ne yaptığını bilmesi çok çok önemli. Bizler 24 saat işte bu camianın mensupları bu vatan için, bu millet için, bu milletin huzuru için gece gündüz demeden görevi başındalar. Ama maalesef böyle hepimizi derinden üzen hadiselerle de karşı karşıya geliyoruz. Evet, inancımız tam. Çünkü biz inanıyoruz ve biliyoruz ki Yüce Yaradan Bakara suresinin 154. ayetinde Allah yolunda öldürülenlere ölüler demeyin, onlar diridirler fakat siz onu fark edemezsiniz, bilemezsiniz buyuruyor. Evet, Yusuf kardeşimiz o devletin üniformasını sırtında taşırken görevi başında şehadete yürüdü. Biz inanıyoruz ki Hazreti Peygamber'in sancağı altında o yerini alacak. İnşallah başta aileleri olmak üzere onlara şefaatçi olacak. Ben Bu vesileyle başta şehidimizin ailesi olmak üzere tüm emniyet camiamıza başsağlığı diliyorum. Rabbim mekanını cennet eylesin diyorum. Allah rahmet eylesin.
Bizi her türlü tehlikelerden, kötülerin şerrinden muhafaza eyle. Son nefes onun yokluğu sebebiyle milletimizin kendilerine göstereceği o muhabbet, sevgi ve en güzel yaklaşımla kendilerinin bu zorluğu aşmalarına nasip eyle.
Selam. Dur. İleri. Bak. Şey. Al. Şey. Baş. Marş. Şimdi.
Volkan, ailelerin araçları.
Selam. Dur.